Mevla bize buyuruyor ki ey Adem'in çocukları, bu şeytan babanızı cennetten çıkarttı. Cennetten çıkarttığı gibi sizi de fitnelendirip cennetten mahrum etmesin sizi. Yani dinden çıkartmasın sizi. Siz şimdi cennette değilsiniz ama din içinde olacaksınız. Dinden çıktığınız zaman cennetten çıkmış gibi olursunuz. Çok dikkatli olun ey Ademoğlu. Yenzi'u anhuma, şeytan anne ve babanızdan çıkartıyordu libasehuma elbiselerini, liyuriyehuma onlara göstermek için sevatima avretlerini. Şeytan çıkartıyor. Halbuki Adem Aleyhisselam, Havva validemiz o meyveden yiyince elbiseleri çıktı o üzerlerinde. Fakat hep sebep o şeytan oldu ya. Şimdi siz de şeytana uyup, bak bugün Rahman'ın e, verdiği beden, Rahman'ın e, emri, tesettür, örtü yani, ama insanlar, kadınlar ve de erkekler Rahman'ın verdiği bedeni örtme noktasında şeytana uyuyorlar. Rahman'ın ört dediğini açıyorlar. Kadınlar da erkekler de hiç birbirine aşağı kalmazlar. Açılma yarışı var. Kimileri de şöyle yapıyor. Nasıl yapıyor? Örtünüyor gibi açılıyor. Güya örtünüyor. Tesettürlü. Tesettürlü bayan. Öyle diyorlar. Tesettürlü bayan. Tesettürlü bayan. Örtünmüş vari açılmış bayan. Ne bayanı? Bayıltan. Böylesi de var. Bunlar daha e, mel'un. Örtünmüş gibi yapıp açılanlar. Biz bunu söyleyince söz çarpıtılıyor, sağa sola çekiliyor ama önemli değil. Önemli olan bizim ne dediğimizdir. Biz çırçıplak olun, bir şey yok onda demiyoruz. Diyoruz ki çırçıplak olan, hiç giyinmeyen zaten çırpıdan çıkmış. Ama güya giyinimli olanlar, hacılar, bacılar, güya giyindik diyorsunuz. E bari giyinin. Biz tesettürlüyüz diyorsunuz. E tesettürlü olun, dediğinizi yapın. Öbürler tesettürsüzüz diyor. Açılıyor ve açığız diyorlar. Siz ise örtülüyüz diyerek açılıyorsunuz. Olmaz ki bu. Burayı biz e, irdeliyoruz. Demiyoruz ki yani e, hepten açıklara bir şey yok, onlar günah yok. Diyor ki ben açığım ve de açık giyiniyor. E sen örtülüyüm diyorsun, sen de açık giyiniyorsun. E olmaz ki böyle. Örtülüyüm diyorsan örtün. Dediğini yap. Sözünün eri ol. Dediğin gibi ol. Bir de apaçık olanlar Allah'ın emri budur falan diye böyle bir iddiaları yok. Ama giyinmiş açıklar var piyasada. Onlara sorsan biz tesettürlüyüz işte diyor. Sen tesettürlü değilsin işte. Ama kendini tesettürlü görmekle veya ona tesettürlü diye bakmakla e, İslam'a ters bakmış oluyoruz biz. Sanki o, o şekliyle örtülmüş. Hayır, İslam'ın örtü şeklini İslam'ın kendisi ortaya koymuştur. Yani kimsenin kendi keyfine, zevkine kalmamıştır örtünmek.
İslam bir örtünme getirmiştir. Ona uygun olarak örtünen örtülüdür, değilse örtülü değildir. Bütün dünya ona örtülü, tesettürlü bayan dese gene bir şey değişmez. İnsanların ne dediğinin hiç önemi yok. Din ne diyor acaba? Din. Şu kıyafeti din beğeniyor mu, beğenmiyor mu? Buna bakacağız. Budur mühim olan. Biz bunu